Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte efsanevi bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Kaç gündür video gelmiyordu, bir haftadır falan. Arkadaşlar bugün iki tane video gelecek. Takipte kalın. Arkadaşlar bu videom yani ne videom olacak biliyor musunuz? Minecraft nasıl indirilir? Hileli. Hiç para ödemeden gerek yok. Yani indirmek istediğinizde falan. Arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Şimdi şöyle bir ilkten Google'a girin. Ya da Chrome'a girebilirsiniz. Chrome'a. Şöyle Google'a yazın ki ben indirmeyeceğim. Full APK arşivleri Android oyun kulüp. Tıklıyorsunuz buna. Arkadaşlar böyle bir site çıkacak size. Bu arada bağlantı güvenli mi diye bakalım. Bağlantı güvenli yazıyor işte. Şöyle geliyorsunuz. Aşağıya oyuna devam diyorsunuz. Ondan sonra tekrar buraya getiriyor sizi. Aşağıya Minecraft Pocket Edition V1.16.20.50 Full APK indir 120 MB. Şöyle ona tıklıyorsunuz. Size böyle bir yere getirecek. Burada 6 saniye bekleyeceksiniz. Engelle diyelim. Burada oyun indir var. Oyun indire basın. Dosya indirici online'a gidiyor ondan sonra. Arkadaşlar şu geri tuşunu biliyorsunuzdur. Yani o geri tuşuna basın. Basın o geri tuşuna. Ondan sonra arkadaşlar bakın böyle bir site geliyor. Yani bu şey Türkçe çevirin isterseniz bunu. Bu hata bu sayfaya çevrilemedi diyor. Ama ben Türkçesiz biliyorum arkadaşlar bunu. Bakın şimdi. Ya ortada ya da ya ortadaki o mavi şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu. Böyle C, K, A, Y, B. Ona benziyor. Öyle bizim Türkçe'de sayılara benziyor. Öyle ortada o var. Ya da Şuna tıklayacaksınız. Şu. Bu da aynı. Onun gibi. Ama benim tavsiyem yukarıdakine tıklamanız. Ondan sonra arkadaşlar bende olmadı. Bende bu olmadı. Böyle bir şey gelecek. Siz ona tik olacaksınız. Hep indirdiğim için arkadaşlar buralardan ben. Sizde tik gelecek. Tamam mı arkadaşlar? O tike basacaksınız. Yine orada indir var. Onu da oradan işte indirebilirsiniz. Şöyle bir geri tuşu. Unutmayın diye tekrarlattırıyorum. Ya, ama üste tıklayın arkadaşlar. Üst daha iyi, güvenli oluyor. Bunun bağlantısı güvenliymiş, hiç bakmadım. Bu da bağlantı güvenli. Arkadaşlar şu kilit tuşu var ya. Ona basın arada sırada. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Yani bağlantı güvenli mi? Yani o internet sitesinin yani oradan yani emin olabileceğinizi falan gösteriyor. Eğer bağlantı başarısız derse o yani internet bağlantısı hiç iyi değildir. Yani orada o siteden bir daha asla şey yapmayın. Tek o kilide bakın, basın, bağlantı güvenli diyorsa istediğinizi alın falan filan. Böyle. Arkadaşlar unutmuyoruz. Solda üst köşede. Oraya tıklayın. Mavi tik var orada. Ay böyle bir boşluk var. Tamam mı arkadaşlar? Oradaki böyle bir şey var orada. Ondan sonra ona tıklıyorsunuz. Mavi tik geliyor oraya. Ondan sonra indir diyorsunuz. Bitiyor gidiyor. Ben de olmadı bu. Heh, arkadaşlar bakın şimdi geldi. Heh, size bunu göstereceğim işte. Şu şeye ne oldu? Heh, şu şeye basıyorsunuz. Bakın mavi tik oldu ya da siyah. Ondan sonra şu C, K, A, Y, A, T, B'ye tıklıyorsunuz. Bu kadar. Yani arkadaşlar ben indirmeyeceğim. Arkadaşlar bugün iki video gelecek. Birisi bu video oldu. Diğeri de arkadaşlar bu arada sık sık video gelecek. Yani takipte kalın bizi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.